Diyoruz. Peki Hürriyet gazetesi 1/6 muaflık mı bugün? Şimdi dediniz ki subliminal mesaj var. Ben şöyle bir baktım Hürriyet gazetesine, subliminal mesaj nerede var diye. Şu ana kadar henüz göremedim ama eğer şu alttaki karikatürden bahsediyorsanız onu bilmiyorum. Belki anlayamadım ama hangi haberde var subliminal mesaj varsa lütfen onu söylerseniz hem gösterelim izleyicilerimize hem de hem onlar okusun hem biz yorumlayalım.
Şimdi benim aslında tarzım değil. Siz değişik programlarda benzer şekilde şu haberde subliminal mesaj var mı yok mu diye konu açtığınız zaman gerçekten ben de acaba orada ne denilmek istendi diye tartıştığım olmuştur. Şimdi 3. Selim kozunu da ben Hürriyet'te bugün sabahleyin gördüğüm an, ya ne hikaye, seçime kalmış 3 gün. Bunlar 3. Selim'den bahsediyorlar. 1800'lerdeki olaylardan bahsediyorlar. İçini okuyorsunuz haberin. İçinde de ne var? İşte tarihi eserdi, İngiltere'ydi, Atina'ydı. Atina ile İngiltere arasındaki bir tartışmadan hiçbir haber değeri olmayacak bir konudan bahsediliyor. O zaman 3. Selim kimdi diye hatırlamaya çalışırken 3. Selim tahttan indirilen, yeniçeri isyanlarıyla indirilen, ondan sonra da tahttan indirildiği halde dışarıda beklerken bir isyanla, yeni bir isyanla asılan bir padişahın Yeniçeri isyanıyla, Kabakçı Mustafa isyanları vesaire olaylarının olduğu olaylar.
Bu yeniçeri isyanı mıydı o?
Şimdi buradan neyi kastediyorlar acaba? Neyi kastettiklerini uzun uzun anlatmaya gerek yok. Eski başyazarları Oktay Ekşi, Adnan Menderes asılmıştı. Benzer bir akıbet sizi de beklemesin diye güya sureti haktan görünerek Tayyip Erdoğan'a bazı mesajlar yolluyordu
Ne, o zaman şu başlığı değiştiririm ben. Ben başlığı değiştiririm. Sonunuz 3. Selim gibi.
gibi. Değiştirmenize de gerek yok. 3. Selim kozu, yani Yeniçeriler AK Parti seçimi kazansa bile 3.
Hı hı. Hı hı.
Selim'e yaptıklarının benzerini seçim sonrasında yapabilirler. O kozu da çekmecede bekletiyorlar. Ona da güçleri var diyorlar mı acaba? Hürriyet yönetimi bu başlığı atarken acaba bu mesajı da vermek istedi mi diyerekten ben soruyorum. Onlar da çıksınlar desinler ki hayır, biz Ertuğrul Özkök'üyle, bilmem eski dönemde Fatih Altaylılarıyla her ne kadar gazetemizin başına gerekirse silah kullanırız diye manşet attıysak da şimdi 3. Selim kozu derken Herhangi bir şekilde Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'a bir saygısızlıkta bulunmak istemeyiz. Herhangi bir şekilde illegal bir darbeyi buradan mesaj olarak vermiş olmayız diye açıkça, eğer öyle bir kasıtları yoktuysa bir açıklama ihtiyacı var.
Evet, bir açıklama ihtiyacı var ama açıklamada da herhalde bu sizin söylediklerinizi söyleyecek halleri yok. Bu arada Cumhurbaşkanı bugün Ankara'daymış zaten. Yani nihayetinde bu işi yapacaklarsa da Ankara'da yapacaklar. Seçim sonrasını beklemesinler diyorum ben. Bakın bugün tabii Allah korusun diyelim ama yani birazcık ironi yapmak adına söylüyorum.
Allah korusun diyelim.
Haymana, Elmadağ ve Çubuk mitinglerini düzenliyormuş bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan. Tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ankara'ya bu kadar önem vermesi de ilginç. Yani bugünü neredeyse tamamını, öğleden sonrasının tamamını Ankara'ya ayırmış durumda. Haymana'da, Elmadağ'da ve Çubuk'ta mitinglerde konuşacak Cumhurbaşkanı Erdoğan. Başka bir kente gitmiyor anladığım kadarıyla.